Hadi başlayalım.
Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda engelleri uçuruyoruz sloganıyla düzenlenen şenlikte kurulan oyun alanları ve sahnelerle birbirinden farklı aktiviteler yapıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Engelliler Şube Müdürü Abdullah Gerboğa on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında önemli etkinlikleri hayata geçireceklerini ifade etti.
Etkinliğimiz çok güzel geçiyor. Ee, çocuklar öncesinde eğlenceli aktiviteler yaptılar. Sonrasında uçurtmamızı uçuracağız. Arada ikramlıklarımız olacak. Patlamış mısır, e, pamuk şekeri, sandviç, limonata. Çok eğleniyor çocuklar. Gayet güzel geçiyor etkinliğimiz. Çocuklarımızla zumba yaptık, mini disco yaptık, basketbol oynadık, voleybol oynadık, curling oynadık, masa tenisi oynadık, halat çekme, işte yüz boyama, sosis balonlarla şekiller yapma. Dolu dolu bir etkinlik oldu. Çok eğlendiler. E, aileleri de yanında. Çok mutlular. E, gayet güzel geçiyor.
Şenliğe aileleriyle birlikte katılan özel gereksinimli bireyler güzel bir bahar havasında uçurtmalarını gökyüzüne gönderdi. Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi tarafından alana kurulan sahnede zumba gösterisine katılan ve mini disko etkinliğinde masal karakterleriyle birlikte dans eden özel gereksinimli bireyler basketbol, voleybol, masa tenisi, curling ve halat çekme oyunu da oynadı. Yüz boyama etkinliğinde yüzlerini boyatan çocuklar alanda dağıtılan uçurtmaları uçurarak gönüllerince eğlendi. Rengarenk uçurtmalar gökyüzünde uçarken özel çocukların mutluluğu da ortaya renkli görüntüler çıkardı.
Bir karışıklık olmasın. Düzenli.